Selamlar, Kuralsız Mutfak kanalımıza hoş geldiniz. Çıtır çıtır bu şahane yemeği yapalım birlikte. Çok pratik, lezzetli bir yemek yapalım, fırın yemeği. Öncelikle bunun için beş tane patates kullandım ben orta büyüklükte. Onları soyacağım. Soydum, patatesleri yıkadım. Kızartma yapacağımız şekilde doğrayacağız. O kadar lezzetli oldu ki bu yemek, inanın o pratikliğine bu kadar lezzet mükemmel. Patateslerin hepsini doğradım fırın kabına. Sarımsak kullandım ben. Sarımsak çok yakıştı. Onu söylemeden geçemiyorum. Arka kısımlarını temizleyelim iyice. Sonra yıkayacağız çünkü sarımsaklarımızı yıkayıp hazırlayacağız. Soymadan kullanacağız. İsterseniz soğan da atabilirsiniz içine, fakat sarımsak şahane yakıştı bu yemeğe. dört baş kullandım ben sarımsağı. İstediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Seviyorsanız daha fazla, sevmiyorsanız daha az ya da sadece soğan da kullanabilirsiniz demiştim. Bu şekilde mutlaka temizleyelim iyice, sonra da yıkayalım. iki yemek kaşığı kadar e, zeytinyağı gezdirdim patateslerin üzerine. Et çok yağlı olduğu için fazla yağ koymadım. Bunu da patatesler fırın kabımıza yapışmasın diye ilk etapta. Bir tatlı kaşığına yakında tuz attım. İyice karıştıracağım. Yarım tatlı kaşığı kadar da etlerin üzerine attım. Karıştırıyoruz iyice patatesi. Sonra üzerine etleri koyacağız çünkü. bir kilo kuzu kaburga kullandım ben. İyice karıştıralım. Ete tuz atmıştık çünkü. Yağlı kısımları üste gelecek şekilde dizeceğiz. Neden? Çünkü fırında erisinler ısıdan diye. Patatesle arada hapsolup kalmasınlar. Bu kısımlar alta, evet, yağlı kısımları üstte. Patatesle çünkü patateslerin üzerine yağlı tarafını getirirsek ara kısımda kapalı kalır, erimez yağları.
Kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı unutmayınız. Bildirim zilini mutlaka açınız. Bu ve bunun gibi birbirinden lezzetli pratik paylaşımlarımız olacak, haberdar olunuz. Bizi Facebook'tan ve Instagram'dan da Kuralsız Mutfak olarak takip edebilirsiniz. Patateslerimizin üzerine dizdik etlerimizi, yağlı kısımları yukarıya gelecek şekilde ayıklayıp yıkadığımız sarımsaklarımızı aralarına gömüyoruz. Üzerine önce yağlı kağıtla sonra alüminyum folyoyla kapatacağız. Fırınımızı mutlaka en yüksek derecede önceden iyice ısıtalım. Haşlanmış gibi olmasın çünkü yemeğimiz. kırk beş dakika pişirdim. Yarım saat böyle üzeri kapalı. Yarım saat sonra çıkarıp açacağım. Üzerine yeşil biber de dizeceğim. O kısmı göreceksiniz. on beş dakikada etler ve biberler kızarana kadar da o şekilde pişecek. Toplamda kırk beş dakikada oldu benim yemeğim. Lokum gibi de oldu etler. Kapatıyoruz. İyice sıkı bir şekilde. Fırına vereceğiz. iki yüz elli derece önceden iyice ısınmış fırında. Pişiyor şu anda yemeğimiz. Biz biberlerimizin üzerine bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyup iyice karıştıralım. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü yağ hem lezzetli olmasını hem de nar gibi kızarmasını, yanmamasını sağlayacak. Evet, yarım saat geçti. Çıkarıp bakalım. Gayet güzel. Üzerine biberleri dizeceğiz. Yeniden fırına. Çıtır çıtır nar gibi kızardı. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.